Bu engebeli yollarda beraber yürüdüğüm arkadaşlarım, hepiniz tekrardan ayarlı edebiyata hoş geldiniz. Derslerimizin konu anlatım videolarımızın 14.süyle yine sizlerleyim. Bu derste trajedi, komedi, dramdan yani modern tiyatro üçlüsünden sizlere bahsedeceğim. Çok uzun bir ders olmayacak. Sonda yine arkadaşlar orijinal sorularımız var. Onları çözüp dersimizi bitireceğim. Arkadaşlar bakın şurada abone ol demişiz. Hatta abone olur musunuz diyelim biz buna. Beraber büyümemiz için, daha fazla insana, daha fazla arkadaşımıza ulaşmamız için abone olursak bizleri mutlu edersiniz. Özel sorularımızı da Cengiz Bahar Hoca ile Türkçe Instagram adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Hadi hocam daha fazla uzatmayalım. Modern tiyatro türlerini hemen ayarlayalım. Arkadaşlar birinci türümüz trajedi veya tragedya. Şimdi bunların özellikleri var. Bunlara bir bakacağız. Devamında da sorularımızı çözeceğiz. Bir kere trajediler konusunu efsanelerden, mitolojiden veya tarihsel olaylardan alır arkadaşlar. Burası onu komediden ve dramdan bir kere ayırt edebilir. Daha sonra bakın acıklı bir şekilde sonuçlanan tiyatrolardır demişiz. Kişiler tanrı olabilir, tanrıça olabilir, bazen yarı tanrı olabiliyorlar. Yani olağanüstü varlıklar veya soylu tabakadan, üst tabakadan insanlar trajedilerde kişi olarak karşımıza çıkar. Trajedilerde ahlak ve erdeme önem verilir. Seçkin bir üslubun kullanılmasına özen gösterilir. Arkadaşlar bakın bir kere kişiler böyle üst zümre. İzleyenler üst zümre. Dil üstte. Arkadaşlar o zaman öldürme, yaralama gibi kaba ve çirkin olayları da biz böyle üst zümreden insanlara ne yapmayız? Göstermeyiz. Sevmezler öyle şeyleri. O yüzden bunlar sahnede gösterilmez arkadaşlar. Klasizm akımının içinde şekillenmiştir. Bu akımın özelliklerini taşır. Bakın 5 perdeden oluşur. Perde arası yoktur ve ara verilmeden oynanır demişiz. Diyalog ve koro bölümlerinden trajediler oluşur. Dramatik bölümler diyaloglardan, lirik bölümler ise korolardan meydana gelir trajedilerde. Şimdi nesirle oluşturulanlar da olsa genellikle nazımla, yani arkadaşlar burada nazımı bilelim ama az da olsa nesirle oluşturulanlar da var. Artık nazımın herhalde ne demek olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu defaatle söyledik. 3 birlik kuralına uyulur. Burası yine önemli. 3 birlik kuralı ne demek? Hocam ben bir tiyatro metni yazıyorum. Tiyatronun 24 saatlik bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşmesi, tek bir mekanda ve tek bir olay üzerine kurgulanmasına biz üç birlik kuralı adını veriyoruz. Bir trajedide olaylar en çok yakın bir gün içinde, tek bir yerde ve tek bir olayda gelişir. Yani kısaca üç birlik kuralı budur. Şimdi önemli trajedi yazarlarına baktığımızda eski Yunan edebiyatında özellikle Aeschylus ve Sopokles, bunu kesinlikle bilelim. Yine Euripides arkadaşlar eski Yunan edebiyatında trajedi yazan 3 önemli isim. Fransız edebiyatında Corneille, Racine gibi sanatçılardan bahsedebiliriz. Türk edebiyatına da Abdülhamit Tarhan'ı trajedi yazarı olarak değerlendirebiliriz. Özellikle buraya baktığımızda bakın Corneille, Racine gibi sanatçılar arkadaşlar ne klasizm akımının önemli temsilcileridir. Az önce de dedik, klasizm akımıyla beraber şekillenmiş bir tiyatro türüdür trajediler. Şimdi ikinci tiyatro türümüz komedi. Komediye baktığımızda bakın şimdi trajedi ile komedi arasında keskin farklılıklar var arkadaşlar. Bir kere insanların, olayların ve durumların gülünç yanlarını ele alıp işler komediler. Trajedilerde ne vardı? Konusunu tarihten falan alabilirdi ama acıklı bir şekilde genellikle biterdi. Bu birinci fark. İkincisi bakın konular günlük hayattan seçilir. Orada tarihten, mitolojiden seçiliyordu. Bu da yine bir fark. Halktan kişilere yer verilir. Trajedilerde tanrılar, tanrıçalar vardı. Bu da yine önemli bir fark. Üslup yüceliği aranmaz. Her türlü söze yer verilir. Trajedi izleyicileri üst kesimdi. Orada üslup seçkin bir üslup vardı. Bakın bu da fark. Öldürme, yaralama gibi kaba ve çirkin olaylar sahnede gösterilir. Trajedilerde yine gösterilmezdi. 5 perdeden oluşur. Perde arası verilmez. Burası bakın trajedi ile komedi arasındaki ortak yön. Diyalog ve koro bölümleri var. Yine ortak yön. Genellikle nazımla yazılır. Ortak yön. 3 birlik kuralına bağlı kalınır. Ortak yön. Yani şu 4 madde arkadaşlar trajedi ve komedide ortaktır. Diğer bölümler ise ikisi arasındaki önemli farklar olarak karşımıza çıkar. Şimdi komediler konularına göre çeşitli adlar alır arkadaşlar. Bakın yani 3 grupta bunları inceleriz. Birincisi karakter, ikincisi töre, üçüncüsü de entrika komedisi ve bunların içeriğini isimlerinden az çok çıkarabiliriz. Karakter komedisinde insan karakterinin, insan kişiliğinin gülünç yönleri ele alınır. Karakter. Törede bakın töre toplum, tamam. Toplumun gülünç yönleri ele alınır. Entrika komedisinde ise merak ve güldürü amacı taşıyan komedilerdir. Daha çok entrikal olaylar burada yer alır. Önemli komedi yazarları ise eski Yunan edebiyatında Aristofanes, Fransız edebiyatında Molière ve özellikle Türk edebiyatında Molière'den çok fazla çeviriler yapılmıştır arkadaşlar. Bunların başında Ahmet Vefik Paşa'yı söyleyebiliriz Tanzimat döneminde. Türk edebiyatında Şinasi, Şair Evlenmesi ilk tiyatroydu. Bu arada Şair Evlenmesi bir töre komedisidir. Bunu da notlarımızın arasına hemen ekleyelim. Haldun Taner Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Sersem Kocanın Kurnaz Karısı gibi. Turgut Özakman Aşu Gençler, bunlar birer komedi olarak yerini almış olan eserler ve kişiler arkadaşlar. Burada dediğim gibi Şair Evlenmesi'nin töre komedisi olduğuna, Molière'in Ahmet Vefik Paşa Molière'den çeviriler yaptığına özellikle dikkat etmekte fayda var. Üçüncü türümüz dram. Arkadaşlar dram bir nevi trajedi ile komedinin karışımıdır bakın. Yaşamın acıklı ve gülünç, acıklı trajedi, gülünç komedi. Bakın bunda ikisi de var. Bütün gerçeklerini yansıtmayı amaçlayan tiyatrolardır. Trajedi ile komedi arasında karma bir tiyatro türü olarak dram düşünülebilir. Bakın ve kesinlikle farklıları da var diğer türlerden. Üç birlik kuralına uyulmaz. Diğer ikisinde uyulurdu. Olaylar tarihten ve günlük yaşamdan alınır. İkisinin karması gibi düşünülebilir. Kişiler toplumun her kesiminden seçilir. Yine aynı şekilde. Vurma, yaralama, öldürme gibi çirkin ve kaba olaylar sahnede gösterilir. Komedide de gösterilirdi. Nazım ve nesir bir arada kullanılabilir. Tamamıyla bize kalmış olan bir şey. Önemli dram yazarlarına baktığımızda İngiliz edebiyatında William Shakespeare arkadaşlar duymuşuzdur. Fransız edebiyatında Victor Hugo, Türk edebiyatında Namık Kemal Tanzimat döneminde, Abdülhamit Tarhan Tanzimat döneminde, Reşat Nuri Güntekin Milli Edebiyat'ta, Haldun Taner ve Turan Oflazoğlu da Cumhuriyet Edebiyatı döneminde dram türünde eserler ortaya koymuşlar. Şimdi arkadaşlar bu üç türden, bu üç modern tiyatrodan ziyade absürt ve epik tiyatro türleri de karşımıza gelebiliyor. Gelin şimdi bir de onlara bakalım. Bu şekilde devam edelim. Absürt yani saçma, birbiriyle uyumsuz olan tiyatro. Geleneksel tiyatro anlayışını yok sayan çağdaş tiyatro türüdür bakın. Çağdaş, modern yani bu da. İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki umutsuzluk ortamından doğmuş saçmalık diyoruz ya. O insanlardaki umutsuzluktan meydana gelmiş olan bir tiyatro türü olarak düşünülür. Bir olayı canlandırmaktan ziyade sevinç ya da kaygının oluş biçimini ses ve hareket düzeni kurarak göstermek amaçlanır. Asıl amaç canlandırmak değil göstermek. Dünya edebiyatında ilk örneği Ionesco'nun Kel Şarkıcı tiyatrosudur bakın. Hocam bu karşımıza gelir mi? Çok zor arkadaşlar. Türk edebiyatında ise Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası. İşte bunu kesinlikle bilelim.
Melih Cevdet'in Dikkat Köpek var. Çok fazla sorulmaz. Sabahattin Kudret Haksal'ın Bay Hiç. Bunlardan ziyade dediğim gibi şu Canlı Maymun Lokantası'nı absürt tiyatronun en önemli örneği olarak bilmekte fayda var. Son olarak burada epik tiyatro. Şimdi epik tiyatro deyince arkadaşlarımız şunu zannediyor. İşte sahneye oyuncular çıkacak, birbirine vuracaklar, kıracaklar, asacaklar, kesecekler falan filan böyle kahramanlık, yiğitlik üzerine. Bu değil aslında epik tiyatro arkadaşlar bakın. Epik tiyatroda seyirciye ders vermek amaçlanır. Bu birinci önemli özelliği. Birinci özellik seyirciye ders vermek. Şimdi daha sonra Marksizm felsefesinden beslenen siyasal amaçlı bir tiyatrodur. Çok fazla işimize yaramaz. Bakın şurası çok önemli. İzlenilenin bir oyun olduğu seyirciye hatırlatılarak seyircinin tiyatroya kendisini kaptırmaması amaçlanır. İşte epik tiyatronun tanımı da tam da budur bak. Şunu savunuyorlar. Diyor ki kardeşim sen geldin bizim tiyatromuzu izliyorsun tamam. Ama bu izlediğin bir oyun. Farkında ol. Çok fazla kendini oyunun içine kaptırma. Hatta bazen onlar da seyirci de işin içine girebiliyor. Dünya Edebiyatı'nda ilk kez Bertolt Brecht tarafından kullanılan epik tiyatronun Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı. Hocam adımı soyadımı bilir gibi Keşanlı Ali Destanı'nı da bilmem gerekiyor. Çünkü defaatle soru olarak sorulmuş. Şimdi 3 sorumuz var hocam. Konuyu pekiştirmek amacıyla hemen bunları çözelim ve ders çalışmaya devam edelim. Klasik komedyalarla ilgili hangisi söylenemez? Konular günlük yaşamdan alınır. Komedilerde evet günlük yaşam vardı. Her türlü olay sahnede canlandırılamaz. Hayırdır? Bu bir dursun. Oyunda kahramanlar sıradan insanlardan seçilir. Tamam hocam. Üç birlik kuralı trajedide de komedide de vardı. Manzumdu daha çok. Tamam. Arkadaşlar burada vurma, öldürme, yaralama gibi olaylar komedilerde sahnede gösteriliyordu. O yüzden B seçeneğim yanlış oldu. Haydi hocam ayarlı soru gelsin. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Toplumsal hayatta karşılaşılan adaletsizlik, eşitsizlik, düzensizlik gibi konuları ele alan, seyircilerin izlediklerinin bir oyun olduğunun farkında olmaları için, bakın biraz önce söyledik. Abi izlediğin bir oyun, kendini kaptırma. Oyun sırasında onlarla iletişim kuran, hani dedik ya işin içine seyirci de dahil olur bazen. Seyirciyi düşünmeye sevk eden tiyatro türüdür. Hocam izleyiciyi oyunun içine çekme amacı yok. Oyunla bütünleşmesi engellenir. Tamam hocam zaten az önce söyledik. Neydi bu? Absürt değildi. Naturalist zaten böyle bir şey yok. Geç bunları hocam. Tabii ki epik tiyatro, Bertolt Brecht kurucusu, unutma.
Haydi hocam terleten sorumuzda burayı bitirelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Seyircide acıma ve korku duyguları uyandırarak ruhu arındırma amacı güden trajedilerde erdem ve ahlak önemliydi. Tamam. Komedilerde ise insanların, toplumun ve olayların gülünç yönlerinin alaycı biçimde ortaya konulması söz konusudur. Tamam hocam. Hem trajedide hem komedide yer, zaman, olay birliği yani üç birlik kuralına ikisinde de uyulurdu. Trajedinin sıkı kurallarını yıkmak için ortaya çıkan dram türündeki eserler sadece manzum şekilde kaleme alınır. Burada bir duralım hocam. Dram sadece manzum. Bu çok büyük bir hata olabilir. Dram romantizmin etkisiyle ortaya çıkmış bir tiyatro türüdür. Kesinlikle hocam Victor Hugo. Victor Hugo zaten romantizmin önemli bir temsilcisi. Burada D seçeneğinde bilgi yanlışı var. Arkadaşlar burada özellikle dediğim gibi epik tiyatroyu, Keşanlı Ali Destanı'nı, Canlı Maymun Lokantası'nı bilelim. Buradan işimizi her türlü götürürüz. Bu dersimizi de bu şekilde bitiriyoruz. Diğer derste Cengiz Hoca yine burada sizinle olacak. İyi çalışmalar arkadaşlar.